Evet arkadaşlar, şimdi orada Lace Messi Messi gez yazıyor. Ona tıklayın. Arkadaşlar geliyoruz buraya. Messi'nin mesajı. Messi geldi arkadaşlar. Hemen hemen başlaya tıklıyoruz. Halo adın. Hola adın. Buraya İlker yazayım ben hemen. Bir dakika. Şuraya Ahmet yazacağım. Arkadaşım çünkü. Sonra orada da e, İlker yazacağız. Şimdi hmm, hemen yazalım. <coughs> İlker yazıyoruz. Çünkü burada selam İlker falan diye. <coughs> Büyük maçı izlemek yazacağım ben. Şuradan hangisini yapsam? Büyük maçı izlemek olsun. <coughs> Buradan da seçelim bir tane. Heh, yarın ya da bu akşam seçeyim ben. Mesaj işleniyor ve de evet oldu. Sesini açayım ki duyun arkadaşlar. Hemen. Heh. Doğru doğru. Hadi bakalım arkadaşlar. Buradan videoyu indiriyorsunuz arkadaşlar. Çünkü orada kasıyor. Videoyu indirin siz. İndir. Heh, indirdi. Arkadaşlar hemen e, basıyoruz. İndire bas. Tamam. Arkadaşlar hemen şuradan. Evet, hayır. Evet, şuradan. Heh, çarpıya basıyoruz. Evet. Arkadaşlar iki dakika sesi açamadım. Dur dur şuradan arkadaşlar. Şuradan arkadaşlar.
Selam İlker, ne haber? Arkadaşım Ahmet bizi bu akşam büyük maçı izlemeye davet etti.
Evet. Konuşuyor.
Umarım gelebilirim. Gelemezsem maçın tadını çıkarın. Ha, bir de cipsleri getirmeyi unutma. Ciao.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Ve böyle bitiyor arkadaşlar.